Şimdi bir insan hayatının başından hırsla, gayretle başladı dünyaya çalışmaya. Dünyayı toplamaya başladı. Topladı, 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 topladı. Sonra ne yaptı biliyor musunuz? Çarpı sıfır. İşte o sıfırın adı ne biliyor musunuz? Ölüm. Onların en büyük hedefi ne olabilir? Sadece ve sadece son nefeste terk edip gidilecek bir dünya. Son nefeste terk edilen dünyanın büyüklüğü veya küçüklüğü bir şey değiştirir mi? Sadece ızdırabını artırır adamın terk ettiklerinin çokluğu. Başka da hiç fark etmez. Bediüzzaman Hazretleri de öyle diyor. Acaba ben bütün bütün divane mi olmuşum ki bu dünya perest insanları divane zannediyorum? Yoksa onlar mı bütün bütün divane olmuşlar? Ben mi yanlış yoldayım? <laughs> Yani bütün herkes değil mi dünya için, dünyalıklar için her şeylerini feda ederken acaba ben mi yanlış yoldayım diye kendi kendimi sorgulamaya başladım diyor. Aziz kardeşlerim, siz kat'i biliniz ki, şimdi şeytanın en dehşetli planlarından bir tanesi de meşgul olduğumuz vazifenin kıymetini, ehemmiyetini unutturmak. Kıymetsizmiş gibi göstermek. Ya bu akşam ne yaptık? Ya işte arkadaşlarla güzel bir sohbet ortamında bir araya geldik. Hayır. Bu akşam ahir zamanın cihadı manevisinde ne yaptık? Sipere girdik, saf tuttuk, düşmana karşı mücadele ettik. Büyük bir cihat vazifesinde bulunduk. Bu akşam nefsimizle mücadelede, nefse galebe çalacak bir ortamda iman hakikatlarıyla kalbimizi, ruhumuzu teçhiz ettik. Bu akşam sel gibi akıp giden ve önüne geçen herkesi katıp götüren ahir zamanın dehşetli günahlarına karşı akıntının tersine yüzmek için dava arkadaşlarımızla omuz omuza verdik. Bizi sürükleyip cehennemin ateşine doğru götüren o dehşetli akıntıdan kurtulmak için gayret ettik. Ha, bu akşamki şu beraberliğimiz, şu birlikteliğimiz nefsin, şeytanın nazarında ehemmiyetsiz, küçük, kıymetsizmiş gibi gösterilmeye çalışılsa da biz bu büyük davadaki büyük vazifede bir araya geldiğimizin şuurunda olacağız. Şimdi şu akşamda Bursa'da bir sürü toplantılar oluyor. Büyük holdingler toplanıyorlar. Büyük gruplar toplanıyorlar, siyasi partiler, şunlar bunlar falan çok büyük. Hatta ne diyorlar? Uluslararası zirveler var. Zirve insanlar zirve toplantılar yapıyorlar. Ne için? İşte kıtalar arası özel ve önemli kararlar vermek için. Bırakın kıtaları, koskoca dünya onun mülkünde zerre kadar kıymeti olmayan, bütün alemlerin sultanının ebedi ve sonsuz bir mülkü için bir araya geldik. Onun bize ebedi vaat ettiği güzellikler için, onun rızası için bir araya geldik. Öyleyse kainatın en büyük toplantısı işte bu toplantı. Çünkü sebebi kainatın sahibi, sebebi alemlerin Rabbi, onun için bir araya geldik.
Onun davası için, onun dini için hem de üç beş kuruşluk dünya menfaati değil, ebedi ve daimi bir mülkü bakiyi kazanmak veya kaybetmek davası başımıza açılmış. Bu derdimizi, bu davamızı kazanmak için bir araya geldik. Şimdi şu beraberliğin kıymetini, ehemmiyetini iyi idrak etmek lazım. Bakın ne diyor? Aziz kardeşlerim, siz kat'i biliniz ki Risale-i Nur ve şakirtlerinin meşgul oldukları vazife, şu beraberliğimiz, Kur'an'ın etrafında, Kur'an'ın hakikatleri etrafında, ahir zamanın şu dehşetinde bir araya gelip de kafa kafaya verip kalp kalbe, diz dize imanın hakikati etrafındaki şu toplanışımız ruh-i zemindeki bütün muazzam mesailden daha büyüktür. Yeryüzündeki bütün muazzam, en büyük meselelerden daha büyüktür. Neden biliyor musunuz? Onun için dünyevi merak aver meselelere bakıp vazife-i bakiyenizde, bu ulvi, yüksek, baki vazifenizde fütur, gevşeklik göstermeyin, fütur getirmeyiniz. Meyvenin dördüncü meselesini çok defa okuyunuz, kuvve-i maneviyeniz kırılmasın. Evet, şimdi ne demek bu? Nereden çıkardık? Herkes diyebilir ki şu anda dünyanın en büyük toplantısı bizim toplantımız diyebilir. Herkes kendi toplantısının adına zirve diyebilir. Çok büyük bir toplantı, çok büyük bir içtima diyebilir. Şimdi kainatın en büyük içtimanın, kainatın en büyük beraberliğinin şu beraberlik olduğuna delil nedir? Bakın şimdi. Evet, ehli dünyanın bütün muazzam meseleleri fani hayatta zalimane olan düsturu cidal dairesinde gaddarane, merhametsiz, mukaddesat-ı diniyeyi dünyaya feda etmek cihetiyle kader-i ilahi onların o cinayetleri içinde onlara bir manevi cehennem veriyor. Risale-i Nur ve şakirtlerinin çalıştıkları ve vazifedar oldukları fani hayata bedel, baki hayata perde olan ölümü ve hayat-ı dünyeviyenin perestişkarlarına gayet dehşetli ecel celladının hayat-ı ebediyeye birer perde ve ehli imanın saadet-i ebediyelerine birer vesile olduğunu iki kere iki dört eder derecesinde kat'i ispat etmektedir. Şimdiye kadar bu hakikati göstermişiz. Elhasıl ehli dalalet muvakkat hayata karşı mücadele ediyorlar. Ne için uğraşıyorlar? Dertlerine geçici üç kuruşluk, üç günlük dünyayı kazanıp elde etmek için meşgul oluyorlar, uğraşıyorlar, koşturuyorlar. Ne demek biliyor musunuz? Şimdi bir insan hayatının başından hırsla, gayretle başladı dünyaya çalışmaya. Dünyayı toplamaya başladı. Yavaş yavaş ekliyor. Ev ekledi, araba ekledi, yazlık ekledi, kışlık ekledi, dubleks, tripleks, ekstra kira getirisi falan falan topladı, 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 topladı. Sonunda bütün topladıkları artı, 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 artı. Sonra ne yaptı biliyor musunuz? Çarpı sıfır.
Dünyanın en büyük rakamını sıfırla çarptığınız zaman ortaya ne çıkar? İşte o sıfırın adı ne biliyor musunuz? Ölüm. Şaka gibi ya. Bak, dünyanın en büyük meselesi, ehli dünyanın meşgul oldukları en büyük mesele dünyaya baktığı için dünya cihetinde beş para etmiyor ya. Allah Allah. Şimdi meşhur bir zengin ağır bir hastalığa tutulmuş da demiş ki beni birkaç sene daha yaşatın doktorlara, size bütün mülkümü vereyim demiş. Şimdi enteresan bir şey. Düşünün, adam seksen sene, seksenin üzerinde yaşadı bu zat. seksen sene topladığını birkaç seneye feda etti. Allah Allah. Ne demek bu ya? Yani birkaç senelik, belki de birkaç saatlik dahi olsa bütün sermayesiyle birkaç sene zamanı alamadı ya. seksen seneyi verdi, birkaç seneyi alamadı. Nedir bu? Aslında biraz düşünse insan, dünyayı dünya için yaşamak kadar büyük bir akılsızlık olamaz. O yüzden mesela ahireti bilmeyen, bu dünyayı gerçekten yaşamaya değer kılan büyük hedefleri, sonsuz ebedi gayeleri bilmeyen insanlar biraz düşününce yaşamak için hiçbir sebebim kalmadı deyip intihar ediyor. Doğru, gerçekten de böyle bir insanın yaşaması mantıklı değil. Yaşamaya değmez. Nedir Allah aşkına? Dünyanın kârı mı çok, zararı mı? Meşakkati, musibeti, sıkıntısı mı çok? Keyfi, lezzeti mi çok? Terazinin iki kefesine koysanız Allah aşkına kurtarır mı? Değer mi ya? O halde dünya, dünya için yaşamaya değmeyecek kadar kıymetsiz, ehemmiyetsiz, meşakkatli ve sıkıntılı. Öyleyse bu hayat ancak bu hayattan daha kıymetli, ebedi, sonsuz bir hayat için ve bu hayatı veren sonsuz bir zat için yaşanır. Yoksa inanın yaşamaya değmez ya. Kurtarmaz ya. Bir ara bir doktor intihar etmişti de mektubunda yazmış ki hesapladım, içinden çıkamadım ve bu kararı verdim. Doğru hesaplarsanız gerçekten de işin garip tarafı insanlar morfin vurulmuş gibi düşünmeyi unutmuşlar. Sadece yaşamaya kilitlenmişler. Ebedi dünyada kalacak gibi hiç niçin dünyaya geldiğini, nereye gittiğini, bu gidiş nereye olduğunu hayatı hiç sorgulamadan dünyadan göçüp gidiyorlar ya. Hatta bizde ne var? Adam biraz hayatı sorgulamaya başlayınca psikoloğa götürüyoruz değil mi? Ne diyoruz? Bizimki hayatı sorgulamaya başladı, tırlattı. Öyle ya. Bediüzzaman Hazretleri de öyle diyor. Acaba ben bütün bütün divane mi olmuşum ki bu dünya perest insanları divane zannediyorum? Yoksa onlar mı bütün bütün divane olmuşlar? Ben mi yanlış yoldayım? <laughs> Yani bütün herkes değil mi dünya için, dünyalıklar için her şeylerini feda ederken acaba ben mi yanlış yoldayım diye kendi kendimi sorgulamaya başladım diyor.
Niye? Çünkü dünya için yaşamayı, dünyalıklar için yaşamayı, üç kuruşluk dünya için her şeyini feda etmeyi hayatın bir düsturu haline getirmişler. Yani normalleşme dedikleri normal seyrinde hayatı yaşamak bu. Bir insan dünya için her şeyini feda ediyorsa herkes alkışlıyor değil mi? Bizim bir kardeş ortaokul son sınıftaydı, namaza başladı. Annesi babası alakasız, ilgisiz. Lise bire geçti. Namazı, orucu, ibadeti böyle devam ettirmeye. İnanın annesiyle babası bir gün psikoloğa götürmüşler. Bu çocukta değişik haller var diye. Değişik olan hal ne biliyor musunuz? Namaz kılıyor. Çok garip. Psikolog demiş ki bu yaşta böyle ihtiyar davranışları sergilemesi normal değil. Namaz nedir? Yaşlı davranışları, ihtiyar davranışları. Çok garip. Bakın ne kadar dehşetli, ne kadar felaketli bir durum ya. Dünya için her şeyini feda etmek gayet normalleşmiş. Ahiret için sadece bir namazı kılmak bile çok abartılır, çok büyük gösterilir ve adeta insanları deli diyecek kadar dışlattıracak, insanları ezdirecek, insanları anormal gösterecek bir hareket vaziyetine gelmiş ya. Elhasıl ehli dalalet muvakkat hayata karşı mücadele ediyorlar. Onların en büyük hedefi ne olabilir? Sadece ve sadece son nefeste terk edip gidilecek bir dünya. Son nefeste terk edilen dünyanın büyüklüğü veya küçüklüğü bir şey değiştirir mi? Sadece ızdırabını artırır adamın, terk ettiklerinin çokluğu. Başka da hiç fark etmez. Elhasıl ehli dalalet muvakkat hayata karşı mücadele ediyorlar. Bizler ölüme karşı nuru Kur'an ile cidaldeyiz. Onların en büyük meselesi muvakkat olduğu için, dünyalık geçici olduğu için bizim meselemizin en küçüğüne bizimki bekaya baktığı için mukabil gelmiyor. Şuraya dikkat edin abi. Madem onlar divanelikleriyle bizim muazzam meselelerimize tenezzül edip karışmıyorlar. Adama anlatıyorsun, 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 dönüp bakmıyor bile ya. İlgilenmiyorum diyor ya. Bu nedir? Divanelik değil midir? Madem onlar divanelikleriyle bizim muazzam meselelerimize tenezzül edip karışmıyorlar. Biz neden kutsi vazifemizin zararına onların küçük meselelerini merakla takip ediyoruz? Onların medeniyet fantazilerini, bilmem dünya siyasetlerini, şunları bunları ha, bizim de merakla takip edişimiz aynı onlar gibi divanelikmiş. Bu cevheri bulduktan sonra, bu elmasları bulduktan sonra cam parçalarıyla uğraşan bir insan divane olmaz da ne olur?